Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulüne Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Amma ba'd. Din taklitten ibarettir arkadaşlar. Din taklitten ibarettir. Esere ittiba edip uymak taklittir. İmam Harp bin İsmail el-Kırmani'nin dediği gibi taklitten kastımız budur. Ehli sünnet Allah subhanahu ve teala'ya taklit üzere ibadet eder, kendi görüşü ya da kendi kıyasıyla değil. Ebu Muzaffer el-Semani el-Şafi şöyle demiştir. Bil ki bizimle bidat ehli arasındaki olan fark akıl meselesidir. Onlar dinin esasını akıl üzerine bırakmışlar ve aynı şekilde ittibayı da eseri de akla tabi tutarlar. Ama ehli sünnette ise as olan ittibadır. Akıl değil. Akıl ittibaya tabidir. Eğer dinin esasları akıl üzerine olsaydı insanlar vahiy ve enbiyadan müstahni olurlardı. Emir ve nehyin anlamı da batıl olurdu. Kim de kim ne iste, isteseydi onu diyebilirdi. Bugünkü problem de tam olarak bu değil midir? İnsanlar arasındaki problem analiz edildiğinde tam da budur. Biz meseleleri akla tabi tutalım demiyoruz. Biz kendi akıllarımızı esere, ittibaya hamlederiz. Ama bidat ehli olanlar ise diyorlar ki hayır, her şey bizim aklımıza ve mantığımıza uymalıdır. Mantığım bunu kabul etmiyor gibi acayip bir görüş getirmektedirler. Ve İsrailiyet adı altında da eserleri kabul etmezler. Din birilerinin mantığının kabul edip etmemesiyle olacak bir şey değildir. Müşrikler niçin iman etmediler? Çünkü onlar dediler ki biz zaten ıslah ediciyiz. Ne diye gelip diyorsunuz ki siz ıslah edici değilsiniz ve ıslah olun. Onlara inananlar gibi iman edin denildiği zaman onlar biz bu sefihler gibi, o kendilerini bilmeyen insanlar gibi niye iman edelim? Onlar gibi sefih mi olalım derler. Mantık işte budur. İlk mantık yürüten de şeytandır. Allah subhanahu ve teala ayette buyuruyor ki قَالَ مَا مَنَعَكَ أَلَّا تَسْجُدَ اِذْ أَمَرْتُكَ قَالَ اَنْ غَيْرُ مِنْهُ خَلَقْتَنِ مِنْ نَارٍ وَخَلَقْتَهُ مِنْ طِينٍ. Allah buyurdu ki sana emrettiğimde seni secde etmekten alıkoyan nedir? Dedi ki ben ondan daha hayırlıyım. Çünkü beni ateşten, onu topraktan yarattın.
Araf suresi on ikinci ayet. İşte mantık insanı buraya götürür. Allah subhanahu ve teala bu dini ikna için göndermemiştir. Sen sadece onlara tebliğ etmekle yükümlüsün. Senin onlara musallatığın yoktur. Sen sadece tebliğini yap. Allah subhanahu ve teala ayette Maide suresi doksan ikinci ayette buyuruyor. Allah'a itaat edin, Resul'e itaat edin ve muhalefet etmekten de sakının. Şayet yüz çevirirseniz bilin ki Resulümüzün vazifesi ancak apaçık bir tebliğdir. Başka bir ayette Allah subhanahu ve teala buyuruyor ki مَا عَلَى الرَّسُولِ اِلَّا الْبَلَاغُ وَاللّٰهُ يَعْلَمُ مَا تُبْدُونَ وَمَا تَكْتُمُونَ. Resulün vazifesi yalnızca tebliğdir. Allah açığa vurduklarınızı da gizlediklerinizi de bilir. Başka bir ayette Allah subhanahu ve teala buyuruyor ki فَاِنْ تَوَلَّ فَاِنَّمَا عَلَيْكَ الْبَلَاغُ الْمُب۪ينَ. Şayet yüz çevirir, yüz çevirirlerse sana düşen ancak apaçık bir tebliğdir. Nahl suresi seksen ikinci ayette. Başka bir ayette ise Allah subhanahu ve teala şöyle buyurmaktadır. وَمَا عَلَيْنَا اِلَّا الْبَلَاغُ الْمُب۪ينَ. Bizim vazifemiz yalnızca apaçık bir tebliğdir. Yasin suresi on yedinci ayet. Eğer Allah onlarda bir hayır görseydi onlara işittirir, ikna ederdi. Ama onların ikna olmaması, onların sapkın olmamasına delil değildir. Allah subhanahu ve teala başka bir ayette şöyle buyurmaktadır. وَلَوْ عَلِمَ اللّٰهُ ف۪يكُمْ غَيْرًا لَأَسْمَعَاهُمْ وَلَوْ أَسْمَعَاهُمْ لَتَوَلَّوْا وَهُمْ مُعْرِضُونَ. Şayet Allah onlarda bir hayır görse elbette onlara işittirirdi. O işittirirse bile onlar yüz çevirir, döner gider, yine istifade etmezlerdi. Enfal suresi yirmi üçüncü ayet. İkna olmamaları önemli değil. Tebliğ oldu mu olmadı mı, kabul ettiler mi etmediler mi, önemli olan husus budur. İkna olmamaları onları bağlar, bizi bağlamaz. Ondan dolayı Kur'an ve sünnetten bir delil geldiği zaman kişi susmalıdır. Allah'ın ayette dediği gibi Allah ve Resulü bir şeye hükmettiğinde mümin erkek ve mümin kadının o işlerinde seçim hakları yoktur. Kim de Allah'a ve Resulüne isyan ederse muhakkak ki apaçık bir sapıklıkla sapmıştır. Ahzab suresi otuz altıncı ayet. Çünkü Allah insanları en iyi bilendir arkadaşlar. Allah insanları en iyi bilendir. Anlaşılmayan bir şey olduğunda o, o şey Allah ve Resulüne götürülmelidir. Rey ve akla değil.
İmam Ali radıyallahu anh şöyle demiştir. Eğer ki din reye göre olsaydı iki ayağı mesh ederken mestin altını temizlemek gerekirdi. Üstünü değil, halbuki Nebi sallallahu aleyhi ve sellem mestin üzerine mesh çekerdi. Bugün bazı kimseler bizim yanımızda hüccet, Kur'an, sünnet, icma, kıyas ve falan alimdir demektedirler. Allahu Ekber. Estağfurullah azim ve etûbü ileyk. Bu nasıl bir görüştür? Bu alimin sözünde hüccet olduğunu kim söyledi? Dediğiniz alimlerin görüşleri Kur'an, sünnet ışığında ve selefin yanında bir yeri varsa hüccettir. Biz buna da iman ederiz. Bu da o alimlerin sözü olduğundan dolayı hüccet olmaz. Kur'an, sünnet ve selefin anlayışından dolayı hüccet olur. İmam Ahmet bin Hanbel rahimullah'ın dediği gibi hüccet eserlerdir. İmam Muhammed, İmam Ebu Muhammed el-Berbahari rahimullah şöyle der. Bil ki Allah sana rahmet etsin. İlim yalnızca çokça rivayet etmek ve çok kitap yazmak değildir. Alim ilmi kısıtlı olsa da ve e, kitapları az da olsa da kitap ve sünnete tabi olandır. Kitap ve sünnete muhalefet eden ilmi o kitapları çok olsa da bidat sahibidir. İmam Osman Eddarimi Eşşafi rahimullah şöyle demiştir. Demek ki eserlere uymak taklittir. El-Merisi'ye göre kişinin kendisinden önceki fakihlere uyması caiz değilse Allah subhanahu ve teala onlara ihsan ile uyanlar buyruğunda söz konusu ettiği uymak nasıl anlaşılmalıdır? Sahabenin ve onlardan sonra gelen tabi'in eserlerine ne yapacaktır? Kişi esere muhalif olarak aklıyla çıkarsadık, e, çıkarsadıkları hariç bunlardan herhangi biriyle amel etme genişliği olmadıktan sonra bu takdirde eserler işlevsiz hale gelir. Haberlerin hükmü kalmaz. İlim talebi ehline haram kılınır. İnsanlar da elmerisi ile adamların küfürleri ve imkansız tefsirleri gibi aklın getirdiklerinden ayrılmaz. Biz onların söylediklerini kitap ve sünnete arz ettik. Söylediklerinin çoğunda kitap ve sünnete isabet edemediler. İmam Muhammed el-Berbahari rahimullah şöyle demiştir. Kendin için Allah'tan kork. Hadise, hadise sarıl. Hadis ehline ve taklide sarıl. Zira din taklitten ibarettir. Yani din Nebi sallallahu aleyhi ve sellem ashabını taklit etmekten ibarettir.
Bizden öncekiler bizi bir karışıklık içinde bırakmadılar. Öyleyse onları taklit et ve rahat et. Hadisin ve hadis ehlinin ötesine geçme. Kur'an'daki ve hadislerdeki müteşabihlere gelince dur, onlara hiçbir şey kıyaslama. Kendi kafandan kendisiyle bidat ehline reddiye vereceğin bir hile arama. Çünkü sana onlarla konuşmaman emredildi. Onların seni etkilemelerine izin verme. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Elhamdülillah. Rabbim Azze ve Celle okuduklarımızla amel etmeyi nasip etsin. Allah Subhanahu ve Teala günahlarımızı bağışlasın. Allah Subhanahu ve Teala kalplerimizi evirip çevirdiği gibi kalbimizi bu dinin üzerinde sabit kılsın. Esselamu Aleyküm ve